Merhaba arkadaşlar, bugün yedinci sınıf M E B yayınları sayfa yüz elli ikideki çözüm sende kısmını çözeceğiz. Konumuz oran orantı. Birinci soruyla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki oran çiftlerinden hangileri orantı oluşturmaktadır diye sormuş. İster pay ve payda arasındaki kata bakabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz içler dışlar dediğimiz çapraz çarpma yaparak birbirine eşitleyebilirsiniz. Oran orantı olduğunu bulup e, belirleyip belirlememe konusunda. Bakın A şıkkına bakarsam pay ve paydanın katları arasındaki ilişkiyle gidelim. üçün kaç katı alındığında dokuz yapar? üç katı, yani payı üç ile çarptığımızda dokuz yapar. sekizi üç ile çarptığımızda ise sekiz kere üç yirmi dört yapar. Gördüğünüz gibi hem payın hem de payın üç katı alınmış, yani aynı oranda artmış. O zaman burada bir orantı vardır diyoruz. A şıkkımızda arkadaşlar orantı oluşturmaktadır dedik. C'ye geçtiğimizde bunu da farklı bir yöntemle çözelim. Burada bakın kattan ziyade çapraz çarparak, yani içler dışlar çarpımı yaparak eşitlik var mı yok mu diye bakabiliriz. beş ile üç virgül altıyı çarpacağım. üç virgül altı ile beşi çarpıyorum. Virgül yokmuş gibi çarpma işlemi yapılır. altı kere beş otuz, elde var üç. beş kere üç on beş, üç daha on sekiz, yüz seksen yaptı. Şimdi virgül bir basamak olduğu için bir basamak virgül eklediğimizde on sekiz tam çıkmış oldu. Bu ikisinin çarpımı. Bu ikisinin çarpımında on sekiz tam çıkarsa burada bir orantı vardır diyeceğiz. sıfır tam onda dokuz ile yirmiyi çarpıyorum. sıfır ile çarptığımızda sıfır kere sıfır sıfır, sıfır kere sıfır sıfır, iki kere dokuz on sekizin sekizi elde var bir, iki kere sıfır sıfır elde ekledim bir geldi on sekiz, topluyorum sıfır sekiz bir şeklinde geldi. Virgül yokmuş gibi normal çarpma yapıyorum bakın arkadaşlar. Bir basamak virgül olduğu için bir basamak virgül attığımda bu da on sekiz tam olarak geldi. Gördüğünüz gibi her ikisi de on sekiz tama eşit olduğu için burada bir orantı vardır diyoruz C şıkkımızda da arkadaşlar. Bakın iki tane yöntemimiz var. İkisinden de bir tane soru çözdük. İster katı var mı diye bakabilirsiniz. İsterseniz içler dışlar, yani çapraz çarpma yaparak eşitlik sağlanıyor mu bakabilirsiniz. İkisi de oran orantı olup olmadığını bize söylemiş olur. B ve C şıklarına bakalım şimdi. elli altı ve iki arasında tam tamına yirmi sekiz kat var arkadaşlar. yirmi sekiz ile çarparsanız ikiyi elli altı yapar. O zaman yediyi de yirmi sekiz ile çarptığınızda buradaki sayıyı ediyor mu etmiyor mu ona bakabiliriz. Hemen çarpalım. yedi çarpı yirmi sekiz. yirmi sekiz çarpı yedi. sekiz kere yedi elli altı, elde var beş. yedi kere iki on dört. beşi de eklediğimde on dokuz, yani yüz doksan altı yaptı. Gördüğünüz gibi yüz kırkı sağlamadı. O zaman buradaki pay ve payda arasındaki aynı kat oranı yok. O zaman C şıkkımızda arkadaşlar bir orantı söz konusu değildir diyoruz. Ç şıkkımıza bakarsak ikinin kaç katı altıdır? üç katı. O zaman üç ile çarpılmış payımız. üçün kaç katı alınacak? Yine üç katı. üçün üç katını aldığımızda dokuz yapar. Burası dokuz olsaydı oran orantı sağlardı ama gördüğünüz gibi burası beş olduğu için oran orantı sağlamamış oldu. Yani burada arkadaşlar A ve C arası, ikisi arasında orantı vardır sayılar arasında. B ve D, Ç şıklarındaki iki kesir ifadesi arasında orantı yoktur diyoruz. Bu şekilde birinci sorumuzun cevabını vermiş olduk. A ve C'de oran orantı vardır. İkinci ifademize geçmiş oldum. Aşağıdaki orantılarda bilinmeyenleri bulunuz demiş. Bilinmeyenlere bakacağız. Şimdi yine pay ve paydadan gidebildiğiniz gibi içler dışlardan da gidebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. dördün kaç katı alınmış arkadaşlar burada? Hemen kalemimize tıkladık. dördün kaç katı? altı katı alınmış. yirmi dört yapar. O zaman hangi sayının altı katını aldığımızda otuz altı yapar. Yani A yerine kaç yazarsam altı ile çarparsam otuz altı yapar. altı yazarsak bakın A yerine arkadaşlar altı katı alındığında altı kere altı otuz altıyı sağlamış olur. O zaman A yerine gelmesi gereken ifade birinci şıkkımızda altı olması gerekiyor dedik. Veya bunu yirmi, otuz altı ile dördü çarpıp yirmi dört ile A'yı çarpıp oradan A'yı çekebilirsiniz. Yine cevabımızın altı çıktığını göreceksiniz diyoruz. B'ye geçtiğimizde bakın burada katı yok. Onun kaç katı yirmi sekiz yapar? Tam bir katı gözükmüyor. O zaman burada içler dışlar yapalım. Tam katı yoksa içler dışlar yapmak daha mantıklı. on ile x artı yediyi çarptığımızda on x artı yetmiş. Onu her iki ifadeyle çarpmayı unutmayın. on çarpı x on x, on çarpı yedi yetmiş eşittir. yirmi sekiz çarpı beşe. yirmi sekiz çarpı beş kaç yapar arkadaşlar? yüz kırk yapar. yüz kırka eşitmiş. Şimdi denklem çözüyorum. yetmişi karşıya attım x'i yalnız bırakmak için. on x eşittir yüz kırk. yetmiş bu tarafa eksi olarak geçtiği için eksi yetmiş. Devam ettim. on x eşittir. yüz kırktan yetmiş çıkarsa yetmiş kaldı. X'i bulmak için her iki tarafı ona bölüyorum. Yani x'in katsayısına bölüyorum. Buradan x eşittir. yetmişi ona böldüğünüzde yedi olarak bulunmuş olur. Yani B şıkkımızın cevabı da yedi olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. C şıkkımıza geçersek, C şıkkımızda yine içler dışlardan da gidebiliriz veya paydaya bakarsanız beşin kaç katı otuz beş yapar? yedi katı. yedi kere beş otuz beştir. O zaman payımızın da yedi katını almamız mümkün. sıfır tam onda ikiyi yedi ile çarpacağız. sıfır tam onda ikiyi yedi ile çarparsam M değerinin değerini bulmuş olabilirim.
yedi kere iki on dördün dördü, elde var bir. yedi kere sıfır sıfır. Eldeyi kullandım. bir yaptı. on dört oldu. Bir basamak virgül olduğu için bir basamak virgül attığımda bir tam onda dört olmuş oldu. Yani M değerimiz bir tam onda dört olarak bulunmuş oldu yedi katını aldığımızda. Bazı sorularda kat almak daha mantıklıdır. Bazılarında içler dışlar yapmak daha mantıklıdır arkadaşlar. İki yönteme de hakim olursanız hangi, bu ikisini daha kolayınıza geleni kullanarak işlem sürenizi kısaltabilirsiniz diyoruz. Ç şıkkımıza geçersek burada baktığımızda yine kattan gidebilirim. üçün kaç katı on iki yapar? dört katı. O zaman paydada da sekizin dört katını alarak buraya ulaşabilirim. sekizin dört katını aldığımızda otuz iki yapar. Yani bu ifadenin y artı ikinin otuz ikiye eşit olması lazım. Bize y'yi soruyor. O yüzden ikiyi karşıya atarak y'yi yalnız bıraktım. Y burada yalnız kaldı. iki karşıya eksi iki olarak geçti. otuz iki eksi iki. otuz ikiden ikiyi çıkardığımızda otuz kalır. Y eşittir otuz olarak bulunmuş olacaktır Ç şıkkımızda diyoruz. İsterseniz bu soruda arkadaşlar içler dışlar bilinmeyeni bulmak için sekiz ile on ikiyi çarpıp doksan altı, buraya çarpıp üç y artı altı eşittir doksan altı deyip yine y'yi de bulabilirsiniz. Aynı sonucun çıktığını görmüş olacaksınız. otuz cevabına ulaşmış olacaksınız diyoruz. İkinci sorumuzun Ç şıkkımızın cevabında. Üçüncü sorumuzla devam ettim. Bir sürüdeki kuzu, evet, bir sürüdeki kuzu sayısının koyun sayısının oranı beş bölü sekizdir. Kuzuların koyunlara oranı beş bölü sekizmiş arkadaşlar. Evet. Bu sürüde kırk kuzu olduğuna göre sürüde kaç koyun vardır? Kuzu sayısının gerçek değerini kırk olduğunu söylemiş. kırk olduğunu söylemiş. Gerçek koyun sayısı kaçtır? Yani buraya soru işareti veya bilinmeyen olarak şöyle x yazalım. Kuzuların koyunlara oranı beş bölü sekiz. Kuzuların gerçek sayısı kırk ise koyunların gerçek sayısı kaçtır diye sormuş. Kattan da gidebilirsiniz, içler dışlardan da. beşin kaç katı kırktır arkadaşlar? sekiz katı kırk yapar. O zaman paydamızda da sekizin sekiz katını alarak x'e ulaşabilirsiniz. sekiz çarpı sekizden x değerimiz altmış dört olarak bulunmuş olur. O zaman koyunlarımızın sayısı altmış dört olacaktır diyoruz. İsterseniz içler dışlardan da aynı sonuca ulaşabilirsiniz dedik. Dördüncü sorumuza, yani son sorumuza geçtik.
Aylin'in boyunun Selma'nın boyunu oranı yirmi beş bölü yirmi yedidir. Aylin Selma'dan on iki santim kısa olduğuna göre Selma'nın boyu kaç santimdir? Şimdi Aylin Selma'dan on iki santim kısaymış. O zaman Selma'ya on iki x dersem on iki santim kısa Aylin var. X eksi on iki de Aylin'e demem lazım. Bu soru biraz daha dikkat gerekiyor. Bilinmeyen işin içine girdi. Selma'nın boyuna x dersem on iki santim kısa olan Aylin'e de x eksi on iki demem şart. Birisine x, birisine de x eksi on iki demiş oldum arkadaşlar. Şimdi boyların oranını vermiş. Aylin'in boyunun Selma'nın boyunu. Aylin'in boyuna x eksi on iki dediğim için paydam, payım x eksi on iki. Paydam ise Selma'nın boyu x olacak. X eksi on ikinin x'e oranı yirmi beş bölü yirmi yedi olarak verilmiş. Şimdi burada içler dışları kullanarak x'e ulaşabilirim. İçler dışlar yapıyorum. yirmi yedi çarpı x yirmi yedi x. yirmi yedi çarpı on ikiyi bulmam lazım. Burayı bulmak için. yirmi yedi çarpı on ikiyi şurada çözüyorum hemen. Hemen şurayı düzelttim. Yanlış bir tuşa bastım. Evet. yirmi yedi çarpı on ikiyi şurada yapalım. yedi kere iki on dört, elde var bir. iki kere iki dört, elde kullandım beş. yedi, iki topladığımızda dört, yedi beş daha on ikinin ikisi elde var bir. iki üç yaptı. üç yüz yirmi dörtmüş. yirmi yedi x eksi üç yüz yirmi dört eşittir yirmi beş çarpı x'e yirmi x, yirmi beş x'e yani. Şimdi x'i bulmak için yirmi beş x'i bu tarafa, eksi üç yüz yirmi dördü bu tarafa attığımızda yirmi yedi x, yirmi beş x bu tarafa eksi olarak geçtiği için eksi yirmi beş x eşittir. Eksi üç yüz yirmi dört karşıya artı olarak geçtiği için artı üç yüz yirmi dört oldu. yirmi yedi x'ten yirmi beş x'i çıkardığımızda iki x eşittir üç yüz yirmi dört. Her iki tarafı ikiye bölerek x'e ulaşabiliriz. ikiye böldüğümüzde bunlar gitti. X eşittir üç yüz yirmi dört bölü ikiden yüz elli. Bunun da on iki de buradan geldi. yüz altmış iki olarak üç yüz yirmi dördün yarısını bulmuş oldum. Yani x dediğim Selma'nın boyuydu gördüğünüz gibi. Selma'nın boyunu yüz altmış iki olarak bulmuş olduk. Bize neyi sordu? Selma'nın boyunu sormuş. Selma'nın boyu yüz altmış iki. Selma'dan on iki santim kısa Aylin vardı. Aylin'i sorsaydı yüz altmış ikiden on iki çıkardım. Aylin'in boyu da yüz elli santim olarak bulunurdu Aylin sorulsaydı. Şimdi burada ne yaptığımızı bir daha söyleyelim. Selma'ya x deyip Aylin'e x eksi on iki diyerek oranını yazdım. X eksi on ikinin x'e oranı yirmi beş bölü yirmi yediye eşitmiş. İçler dışlar yapıp denklem çözerek x'e ulaştım.
X'i yüz altmış iki buldum. Yani Selma'nın boyunu direkt bulmuş oldum. Cevabımız yüz altmış iki çıkmış oldu arkadaşlar. Burada ödevimizi tamamlamış olduk. Biraz denklemlere de giren kısmı var oran orantının. O yüzden denklemler konusunda sıkıntınız varsa o kısma da tekrar edip çalışmayı unutmayın. Bu ödevi yapabilmek için diyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.